Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan ünlü oyuncumuz Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Sevilen oyuncunun çekildiği yeni dizi Mezarlık dizisinin çekimlerinden olan kamera arkası yepyeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.